Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dört Mart iki bin yirmi üç Salı, ben Bahattin Çağdaş. Ee, biraz önce e, Seydi, Seydişehir'den bir gazeteci arkadaş aradı. Ee, işte yoğun bakımdayken diyor, işte farkında değildim diyor. Bir ilan gördüm diyor. Buraya para yatırdım diyor. E, bin dolar. Ee, yerlerinin e, İngiltere'de olduğunu söyleyen kişiler, yani bunlar Türk. Ee, işte dediler ki yetmiş beş bin dolar, e, işte bir nevi borsa gibi düşünün. E, çıktı paran, işte e, bir bin dolar daha yatırsan parayı size göndereceğiz demişler. E, telefonda görüşmüşler, konuşmuşlar. Adres vermemişler. E, ondan sonra e, hatta bir e, bin sekiz yüz elli daha vermiş. Toplam iki bin sekiz yüz elli vermiş, iki bin sekiz yüz elli dolar vermiş. E, bin dolar daha istiyorlar ki işte yetmiş beş bin doları ona göndereceklermişmiş. E, dedim düşsünler o zaman dedim e, paradan. yetmiş dört göndersinler. Yok, yanaşmıyorlar. Bakar mısın? Şimdi burayı bir arayacağız abi. Rica, rica etti. Ben de kırmayayım. Bakalım kim çıkacak? Allah Allah. Niye Rusya çıktı? Pardon, bir saniye. Valla şey e, İngiltere diye verdiler, verdi, bahsetti numarayı fakat Rusya çıktı. Bakalım. Tekrar arayalım. Tuhaflık var, bir saniye. Ee, evet. Tekrar arıyoruz. kırk dördü koymayı unutmuşuz. Bakalım. Çalıyor arkadaşlar. Cevap vermiyor. Arkadaş konuşuyoruz dedi telefonla. Anladılar galiba durumun ciddiyetini. Peki, şimdi bir de diğerinden arayacağım ben. Arkadaşlar diğer numarayı arıyoruz. Kapandı.
Arkadaşlar düştü numara, cevap vermediler. Anladılar. İngiltere'den arandıklarını aradılar. Ki Hakkı Bey dedi ki biz görüşüyoruz dedi. Yani Türkiye'den görüşüyor ama buradan arayınca bak cevap vermediler. Dur bakalım tekrar arıyoruz. İkinci numarayı, şey, ilk numarayı arıyoruz. Lan sahtekarlar. Bak görüyor musun? Cevap vermiyor. yetmiş beş bin dolar kazanmışmış. Bak yine yok. Ee, arkadaşlar yirmi sekizle biten numarayı tekrar arıyorum. Ee, diğeri doksan dörtle bitiyor. Ee, işte anladılar. Yani anladınız mı bakın bu üçkağıtçılarını? Zannetti ki yani ya buradalar bunlar ya da buradan e, bu numarayı aldılar. İngiltere numarasını alıp Türkiye'den kullananlar var. Yani Avrupa'nın herhangi bir yerinden numara alıp Türkiye'de kullanıyorlar ama sanki yurt dışındaymış gibi. Şimdi benim bur- buradalarsa buradan aradığımı görüp e, veya durumun şeyini alıp a- anladılar herhalde, ciddiyetini anladılar. Bakın cevap vermiyorlar. Tekrar bir daha arıyorum. E, yirmi sekizde biten numarayı. Allah Allah. Konuşuyorum rahat rahat. Alçak namussuzlar, görüyor musunuz abi? Adamın iki bin sekiz yüz elli doları gitti. Neymiş? yetmiş beş bin dolar göndereceklermiş. E bin, bin dolar daha gönder. E, tamam yetmiş dört gönder. Bin oradan kes. Bu kadar basit. İnsanlarımız nasıl böyle basireti bağlanıyor yahu? Yok. Bak çalışacağım abi. Vay be. Çarptılar gitti. Nasıl bir teşkilat bu ya? Allah Allah. Peki bir de diğer numarayı arayacağım tekrar. Arkadaşlar bu sefer doksan dört ile biten numarayı arıyorum. Sözde İngiltere numarasıymış ama bakalım.
Bağlantınız çok zayıf diyor bak bunda da. Ne alakası var? Biraz önce takır takır şey yapıyordu ya, çalışıyordu. Arkadaşlar bir de e, telefondan direkt arıyorum bakalım. Kapandı. Çalıyor arkadaşlar. Dur bakalım ne diyecek. Çalıyor. Cevap yok. Bu arada ilanları falan göstereceğim ben size. Arkadaşın gönderdiği hangi ilanlara kanmış. Allah Allah. Ulan ne, ne sahtekarsınız siz ya. Türkiye'den konuşuyor arkadaş ya. Yok. Ne yapmak lazım? Bu numarayı nereye bildir, bildirmek, bildirmek lazım? Yok. Peki. Arkadaşlar sahtekarın telefon telefon numarasında profil resmi Atatürk. De- dedim, demin anlatmıştım değil mi size? Bütün sahte işler e, bu isim arkası altında dolaşıyor diye. Bak, telefonu bu arkadaşlar. Arayın adamı, tamam mı? İngiltere numarası. Cevap vermiyor. Bak şarjı bile bitmiş herifin. yüzde sekiz. <laughs> Pardon. E, evet. Bu numara. E, şimdi diğer şeyleri de göstereyim ben size. Bir saniye yavaş şey şey. Arkadaşlar ilanları bu şekilde veriyorlar. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yeni yatırım projesi şeklinde Türkle, Türklere finansal destek sağlıyor. <laughs> Türklere finansal destek sağlıyor. Arkadaşlar anlayın bakın nasıl kazıklıyorlar Türkle, Türklere diye. Ee, ilk yatırım dört bin dokuz yüz T L, aylık kar on altı bin iki yüz T L, e, dokuz bin altı yüze otuz bir bin, on dört bin beş yüz T L'ye kırk yedi bin iki yüz T L, yirmi bin dört yüz T L'ye altmış dört bin T L. Hayatınız Türkiye <laughs> petrolleriyle değişsin. Ee, Oklahoma, Oklahoma Singa sitesi, sitesi kayıtlar tüm Türkiye vatandaşlarına açıktır. Tabii Türkiye vatandaşlarına açık. Ya Türkiye vatandaşlarını yani affedersiniz e, sistem zaten düzüyor. Siz de sistem arkasına aldınız ve düzmeye devam ediyorsunuz yani.
Bu adam da kim bilmiyoruz. Belki adamın da haberi yok bu resmi koyduklarından dolayı. Yani adam da artık şey yapsın, tekzip göndersin. Devam edelim. Bir saniye. Arkadaşlar bir de İngiltere'nin vergi dairesi ile ilgili herhalde sahte bir, herhalde değil sahte bir mektup hazırlamışlar böyle ciddiyet vermek için. Bir de kadının ismini koymuşlar. Linda Kologani. Ee, Tax Department e, bölümünde Information Letter, bilgilendirme metri, H M Revenue Customs. E, ciddi ciddi mektuplar yani böyle bakın böyle e, bir sayfa yazmış. E, buradan bakarsınız. Devam edelim. Arkadaşlar şeydeki gibi e, işte borsalık borsa e, ne derler tabelaları gibi işlemişler böyle denge, eşitlik mevcut, kar kaybı, e, ondan sonra euro, e, İsviçre bayrağı, satmak, satın almak, pariteler, e, ticaret, portföy, aktivite böyle bir şey de oluşturmuşlar. <clears throat> Neyse ya, e, şey ne derler, silkelemek derler ama kullanmak istemiyorum. Peki devam edelim. Evet arkadaşlar, Trade Invest C O org demiş, tamam mı? Bilginiz olsun, böyle bir şeyle karşılaşırsanız. Denge, sohbet, ticaret, depozito demiş. Denge, eşitlik, mevcut, kar kaybı, bekleyen <laughs> tövbe tövbe, siparişler, kerizler, açık işlemler, kapalı işlemler, uyarılar, ticaret benim profilim, portföy falan falan, tamam mı? Böyle bir şey de oluşturmuşlar. Ee, ne derler artık, tablo. Devam edelim. Ee, evet arkadaşlar, şey yapmayalım. Ee, şöyle e, yatırılan para Türkiye'den yatırılmış. İsim vermeyelim. Ee, Amerikan doları yatırılmış. Ee, şurada bir rakam vardı ama iki bin sekiz yüz elli dolar diye tam onu göremiyorum. Ee, bir saniye. Şunu kapatayım hemen. Arkadaşlar, on dört Mart iki bin yirmi üç Salı, bugün ben Bahattin Çağdaş. Bir arkadaştan gelen ya e, dedi böyle böyle bir, bir durumla karşı karşıyayım, yardımcı olur musun dedi. E, aradık numaraları, e, fakat çıkmadı üçkağıtçı sahtekarlar. E, yani herkesi kandır, düşünün Canan Karatay'ı bile kandırıyorlar bunlar. Yani doktoru da, medikalciyi de, bilmem neyi de, işte bu sefer de gazeteciye denk gelmiş. E, e, arkadaşlar mikro makrodur, makro mikrodur. <clears throat> Sistemden bahsettim size, masonik kemalist sistem dedim. E, milleti bu şekilde düzüyor dedim. E, eziyor dedim. Sömürüyor dedim. E, Necdet Menzir ne demişti? Bütün bu alevereler, dalavereler, sahtekarlıklar bu isim arkasında çevriliyor demişti. Tamam mı? Yani M. Kamal ismi Şey yapmak istemiyorum, telaffuz etmek istemiyorum, rahatsız ediyor beni. Tamam mı? Bakın arkadaşlar, yine küçük mikro bir dolandırıcı, ne mikro dolandırıcı, üç bin dolar gitti. Bir kişiden üç bin dolar düşünebiliyor musunuz? on kişiden otuz bin, yüz kişiden üç yüz bin dolar gitti. Arkadaşlar bakın, işte böyle koymuşlar Atatürk'ün resmini, arkada dolandırıcı bir firma. Anlayın. Mikro makrodur yani. Hiç değişen bir şey yok. Aynen bunu Türkiye'deki sisteme uygulayın. Türkiye'deki sistemde işte bu şekilde bizi sömürüyor. Bizi, e, bizi demeyelim hadi ben. Milleti, halkı bu şekilde ne yapıyor? Ee, sıradan geçiriyor. İliğini emiyor. Yani Manukyanlar bunun arkasında, Matild Manukyanlar bunun arkasında. E, ne, ne diyor? Her türlü sömürü, e, işçilerin hakları, e, işte insanların, e, halkın kafasını kaldıramaması, e, işte kafası kesik tavuk gibi ortalıklarda dolaşması hep böyle. Sistem bu. Peki arkadaşlar, kolay gelsin.